Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz Gökberk Demirci, menajeri Sema Hanım'la fotoğrafını çekmiş ve Instagram sayfasında paylaşmış. Sema Hanım'ın doğum günü. Gökberk Demirci Sema Hanım'ın doğum gününü Instagram sayfasında hemen fotoyla, fotonu paylaşmış ve doğum gününü kutlamış arkadaşlar. Sema Hanım Gökberk Demirci'nin menajeri ve Gökberk Demirci'nin üzerinde hakkı çok arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin kariyerinin devamını gelmesi için Sema Hanım çok çok vakit harcamış arkadaşlar. Biz de Sema Hanım'ı doğum gününü kutluyoruz ve nice mutlu yıllara yıllar diliyoruz. Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'ın da yeni fotoğraflarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarız beğenirsiniz. Sevgilisinden ayrı kalamayan Gökberk Demirci, Özge Yağız'la yeni paylaşımlar yaptı. O fotoğrafları bir sonraki videomuzda bulabilirsiniz. İyi seyirler.